Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın, Mehmet Yaşar Hulk adama dönüşmüş arkadaşlar. Kendisi yeşil, arabası yeşil.
Anne bak.
Yeşil traktör sürüyor arkadaşlar.
Anne direksiyonu tutmadan.
Evet, ama bir yerlere çarpıyorsun, öyle değil mi oğlum? Eşyalarımıza zarar veriyorsun. Evet arkadaşlar, bu arada videonun başında söylüyorum. Lütfen kanalımıza <clears throat> sesim gitti, özür diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bizlere like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi sür bakalım. Hulk. Mehmet Yaşar Hulk olmuş arkadaşlar. Direksiyonu tut, dönder ve geri geri gidiyor arkadaşlar Mehmet Yaşar. Hop, sandalyeye çarptı. Tekrar öne doğru geliyor arkadaşlar. Aa, koltuğumuza çarptı. Ama bir yerlere çarpma. Eşyalarımıza zarar verme, olur mu? Hadi bakalım, dön bakalım. Çevir direksiyonu. Çevir böyle, gel bakalım. Hadi bakalım.
Anne var ya.
Hadi dön dön. Daha ne kadar sürdün arabanı? Hemen yoruldum. Keşke ben sığsaydım. Ben sürürdüm o arabayı. Ben sığmıyorum. Beni kaldırmıyor. Hadi dön bakalım. Evet arkadaşlar, siz de videolarımızı izlerken abone ol butonuna basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Aa, Mehmet Yaşar konuşmuyor. Ne konuşuyorsun? Söyle bakalım, ben senin dilinden anlamadım ki. Aa, Hulk adam konuşmuyor arkadaşlar. Ne dilde konuşuyorsun bakalım? Ah, korktum. Be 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 be. Anlamadım. <laughs> Çok komiksin. Hadi bakalım, dön bir turunu at da.
Edo. Edo.
Evet, o bence tamam demek oldu. Anladım. Hadi. Hadi. Güzel güzel sürüyor Mehmet Yaşar oyuncak traktörünü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. El salla oğlum bakalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.